Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. iPhone 7 var mı?
Var abi.
Bakabilir miyim?
Tabii abi. Siyahı var. Orijinal deri kaplama abi. Bu da gold.
Siyah güzel abi. Ne kadar abi?
2100 abi.
Ne olur abi en son?
Nakit mi alacaksın abi?
Nakit abi.
Nakit. 2065'e bırakırım abi.
Takas yapıyor musunuz abi?
Yaparız abi. Telefon ne?
iPhone abi.
iPhone 7 mi de abi?
Evet abi.
Abi olmaz.
Almıyor musunuz abi?
7 ile 7'yi takas yaptık mı abi? Uğursuzluk geliyor ya.
Tamam, takas yapmayacağım. Alıyor musunuz?
Neyi?
iPhone 7'yi.
Yok.
Neden?
Var abi elimde.
Orada yazıyor ama ikinci el alınır diye.
Evet. İkinci el 7 alınır yazmıyor ki orada abi.
Tamam. Kaça gider abi?
Bilmiyorum ki abi.
Hani satmak istiyorum da ben.
Almayacağım.
Yani satsam tamam.
Alamam. Abi ne olsun istiyorsun?
Kaç alırlar?
Almazlar abi.
2000'e satabilir miyim?
2000'e ben satabildim mi şimdi?
Abi benim var.
Ne var?
iPhone.
Abi o zaman niye soruyorsun?
Satmak istiyorum.
Bu ne olacak?
O kalsın tezgahında.
Bunun hayalleriyle oynadın abi. Buradan çıkarttık bunu buraya getirdik. Aldın baktın eline.